Zaten eğitiminizle mest oldum gerçekten. Ben sürekli şükredip şükredip duruyorum ki şükür ki nasip oldu da öğrendim diye. Her defasında her gözümü kapattığımda da bir şey olduğunda da hocam ben her defasında hala ilk günkü gibi çok şaşkın oluyorum.
Hı.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Ve siz ayrıca şanslısınız. Ee, bir ay sonra doktor olacaksınız. Şimdi altıncı sınıftasınız ve son ayınızdasınız. Siz bir doktor olarak bizlerin eğitimini de almış olarak herkesin şifasına yardımcı olacaksınız. Tahmini dört yüz kadar doktor arkadaşımız eğitimimizi aldı bugüne kadar. Bunlar, bu sayı ülkemizdeki doktorlarımız ve yurt dışında yüz elliden fazla da doktor arkadaşımız eğitimlerimizi aldı. Başka neler söylemek istersiniz Neslihan Hanım?
Benim dileğim hocam bütün sağlık çalışanları alsın. Özellikle bütün hepsi, hani şey mesleği falan hiç fark etmeksizin. Umarım bir an önce hepsi alır çünkü hastane tam da şifaya açık bir alan. Hasta tam insanların ayağına gidiyor. Çok mükemmel bir ortam.
Hı.
Hani çok rahat bir şekilde hani hocam insanlar kanser oluyor, bir şey oluyor, nodülleri çıkıyor. Tıpın bugün maalesef yardımcı olamadığı şey çok var. Eğer o kişiler de isterse ne güzel gözümüzü kapatmakla e, şey yapabilirsek, vesile olabilirsek, o insanlar düzelirse, iyileşirse, şifalanırsa neden olmasın?
Hı. İnşallah.
Ki orası da en çok şifaya açık alan, çünkü hani hasta, hasta, hastane hep hasta gidiyor. O yüzden dilerim hepsi birden alsın, bir an önce alsın, diğerleri de alsın. Sadece sınırlandırmıyorum. Hepsi birden alsınlar, İnşallah öğrensinler hepsi.
Amin, amin.